Merhabalar, bugün sizlere beklenen yaz ayları için cildimizi hazırlarken nelere dikkat etmeliyiz veya cildimizi güneş ışınlarına karşı nasıl güçlendirebiliriz? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak cildimizi en önemli yaşlandıran faktörlerin başında güneş ışınları, ultraviyole A ve ultraviyole B geliyor. Ultraviyole A'yı biz genellikle cilt kanserleri ve foto yaşlanmadan sorumlu tutarken ultraviyole B'yi de e, güneş yanıklarından sorumlu tutuyoruz. Bu her iki ultraviyole dalga boyuna karşı da e, koruyucu filtreler içeren güneş koruyucu kremleri tabii ki her zaman düzenli olarak kullanmamız gerekiyor. Ancak ben bugün sizlere özellikle yaza yaklaşırken önümüzdeki bir, bir buçuk aylık sürede cildimizi güçlendirebilmek adına neler yapabiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Güneş ışınlarının cildimiz üzerindeki en önemli etkisi hücresel düzeyde D N A kırıklarına yol açması ve yaşlanan cilt hücrelerinde zamanla D N A tamirinin azalması. Bu iki durum birbirine eklendiği zaman iler, ileri yaşlarda, özellikle elli beş yaş üzerinde cilt kanserlerinde artış ve yani ciddi düzeyde bir e, cilt yaşlanması belirtileri görmeye başlıyoruz. Bizler de hangi yaşlarda olursak olalım bu bahar aylarını cildimizi önümüzdeki yaz aylarında oluşabilecek potansiyel cilt hasarına karşı güçlendirmek adına bir takım işlemler yaptırabiliriz. Benim tavsiye ettiğim işlemlerin başında da bahar aylarının bu son dönemlerinde aşılar geliyor. Hep e, videolarımda bahsettiğim gibi gençlik aşıları e, cildimize konsantre bir bakım sağladığı için benim çok sevdiğim uygulamaların başında geliyor. Yüksek konsantrasyonda polinükleotit içeren, e, yani D N A parçacıkları içeren somon D N A aşılarını genellikle çapraz bağlı hyaluronik asit içeren nem aşılarıyla kombine ettiğimiz zaman önümüzdeki yaz aylarında cildimizi büyük strese sokacak olan güneş ışınlarına karşı e, optimum düzeyde korunma e, sağlamış oluyoruz. Somon D N A aşılarını eğer tek başına uygulayacaksak üç ayda bir, eğer çapraz bağlı hyaluronik asit içeren nem aşılarıyla birlikte uygulayacaksak da altı ayda bir yapılmasını öneriyorum. Somon D N A aşısı sizin cildinizi güneş hasarına karşı koruyacak, ayrıca cildin kolajen lif yapımına da destek olacaktır.